Merhaba sevgili hanımlar, hepinize hayırlı günler. Bir Dilek Tut YouTube kanalımdasınız. Bugün sizlere bu güzel modelin anlatımını yapacağım. Şöyle önce bir görelim. Güzel, hoş bir model. Çok da kolay. Şöyle de arka yönü. İstediğiniz her türlü örgüde kullanabilirsiniz. Büyük örgülerde, bebek örgülerinde, bebek battaniyesi, siz istediğiniz projede kullanabilirsiniz. Ben 3,5 numara şiş kullandım. Şöyle evde olan bir yünüm. Şöyle göstereyim. Ben sadece örnek için bu yünü kullandım. İstediğiniz yünle yapabilirsiniz. Başlangıcı 2 sıra haroşa üzerine başladım. Şimdi örneği bu örnek üzerinden devam edeceğim. 2 sıra haroşadayım. Hadi şimdi bismillah beraber anlatımına geçelim. 2 sıra haroşa ördüm. Şimdi 2 sıra bir önden bir arkadan 2 sıra gidip örüp geleceğiz hanımlar. Önden düz, arkadan da ters olarak 2 sıra haroşanın üzerine örülecek. Ön yüzden düz, arka yüzden de ters olarak 2 sıra ördüm. Örgümün ön yüzündeyim. Haroşanın üzerine 2 sıra ördüm. Baştaki ilmeğimi boşaldım. 1 2 ilmek düz ördüm. Bir boşaldım. 2 ilmek düz ördüm. İlmeğimin yönünü değiştirdim. 2 ilmeği düzgün gelsin diye değiştirdim. Sizinki eğer düzse değiştirmenize gerek yok. Şöyle bir daha göstereyim. Bir tane artırma yaptım.
2 ilmeği birlikte kestim. Bir artırdım. 2 ilmeği birlikte kestim. 1 2 3 tane ilmek düz ördüm. 2 ilmeği yine birlikte soldan sağa doğru kestim. 3 ilmek ördüm, bir artırma yaptım. 2 tane ilmeği sağdan sola kestim. 3 tane düz ördüm. 2 ilmeği soldan sağa doğru kestim. Bir artırma yaptım. Bir tane ilmek düz ördüm. Bir artırma daha yaptım. 2 ilmeğimin yönünü değiştirdim. Sağdan sola doğru kestim. Yine 3 tane düz. 2 3. 2 ilmeğimi soldan sağa doğru kestim. Bir artırma yaptım. Bir tane düz ördüm. Bir artırma yaptım. 2 ilmeğimin yönünü değiştirdim. Kestim. 1 2 3 ilmek düz ördüm. Yine 2 ilmeğimi soldan sağa kestim. Bir artırdım. Bir düz ördüm. Bir artırdım. İlmeklerimin yönünü değiştirdim. Beraber kestim. 1 2 3 tane düz ördüm. 2 ilmeğimi soldan sağa kestim. Bir artırdım. 1 2 3 tane de kenar ilmeği ördüm. Birinci sıramız bu şekilde. Arkadan bütün ilmekleri ters olarak başa kadar bu şekilde öreceğiz hanımlar. Artırdığımız ilmekler de dahil, bütün ilmekler ters. Kolay bir model. Hoş da duran bir model. Bütün ilmeklerimi ters olarak ördüm.
Örgümün ön yüzündeyim. Yine baştaki 3 ilmeğim 1, 2, 3. Bir önceki sırada artırdığım ilmek 4. Yine bir artırma yaptım. Yine 2 ilmeğimin yönünü değiştirdim. Sağdan sola kestim. Bir tane ördüm. Ön sırada 3 taneydi. Bir tane şimdi kaldı. 2 ilmeği soldan sağa kestim. Yine bir artırma yaptım. İlmeklerimi düz ördüm. Bir artırma, bir düz, ikisini beraber kestim. Artırma yaptım. Şuradaki ilmeklerimizi kapatıyoruz. Buradan açıyoruz hanımlar. Yine bir artırma yaptım. Yönünü değiştirdim. Kestim. Ortadaki ilmeğimi düz ördüm. İki ilmeğimi de soldan sağa kestim. Yine bir artırma. İlmeklerimi düz ördüm. Bir artırma yaptım. İki ilmeğimi beraber kestim. Ortadaki ilmeğimi düz ördüm. İki ilmeği yine beraber kestim. Bir artırdım. Diğer ilmeklerimi düz olarak ördüm. Şöyle bir tane bakalım. Arka yönden bütün ilmeklerimizi ters olarak öreceğiz yine. Arka yönden bütün ilmeklerimi ters olarak ördüm. Şöyle bir bakalım.
Yine baştaki ilmeğimi boşaldım. 1, 2, 3, 4 tane ilmeğimi düz ördüm. Kesim yapacağım kısma geldim. Şöyle bakalım. Şuradaki kesimin düzgün durması için iki ilmeğimi ortadaki tek olan ilmekle şu kenarda kestiğim ilmeğimi ikisini beraber diğer şişime aldım. Arkadaki ilmeğimi ördüm. Diğer iki ilmeğimi üzerinden şu şekilde atlattım. Yine bir tane artırma yaptım. 1, 2, 3, 4, 5 tane ilmeğimi düz ördüm. Artırma olan kısma geldim. Bir tane artırma yaptım. Artırdığım ilmek ve ortadaki şu ilmeğimin ikisini beraber şu şekilde şişime aldım. Çıkardım. Arkadaki ilmeğimi ördüm. İki ilmeğimi onun üzerinden geçirdim. Yine bir artırma yaptım. Sağında ve solunda artırmalarımı yaptım. Ortadaki ilmeklerimi düz olarak ördüm. Artırma yaptım. İki ilmeği beraber diğer şişime geçirdim. Arkadaki ilmeğimi ördüm. Şişime geçirdiğim iki ilmeği onların üzerinden geçirdim. Bir artırma yaptım. 2, 3, 4, 5 düz ilmek ördüm. Yine bir artırma yaptım. 2 ilmeğimi şu şekilde şişime geçirdim. Arkadaki üçüncü ilmeğimi ördüm. Diğer iki ilmeği onun üzerinden atlattım. Artırdım. Diğer ilmeklerimi düz olarak ördüm. Arka yönden bütün ilmeklerimi yine aynı şekilde ters olarak başa kadar öreceğim.
Modelimiz de tamamlanmış olacak. Üzerine yine iki sıra, iki diş yani haroşa öreceğiz. Diğer modeli üzerine kuracağız hanımlar. Arkadan bütün ilmeklerimi ters olarak ördüm. Ve modelimiz tamamlanmış oldu. İki sıra yine haroşa öreceğiz. Şöyle bir sırasına gidelim gelelim. İki sıra haroşadan sonra tekrar örneği kuracağız. Önden bir sıra ördüm. Şu anda arka yöndeyim. Arka yönden de haroşamı öreceğim. Bir diş haroşayı ördüm. İkinci dişi ördükten sonra modelin kurulumu olacak hanımlar. Şöyle göstereyim. İki diş haroşadan sonra diğer modeli kurabilirsiniz. Örmek isteyen herkese kolay gelsin. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Hoşça kalın.